Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 100 aboneye ulaşmak üzereyiz. 100 aboneye ulaştığımızda bir çekiliş yapacağız. Buna katılmak isterseniz abone olabilirsiniz. Bir dahaki videolarda herhalde bu çekilişi yapmış oluruz. Şimdiden bunu bildirmek istiyorum. Sizi bekletmeden videoya geçiyorum. Merhaba arkadaşlar, yeni bir Metin 2 videosuna hoş geldiniz. Bugün yayımızı değiştirdik. Hidra'ya giriyoruz biliyorsunuz zaten. Bir haftadır falan Hidra'ya giriyoruz. Yeni bir yay aldık kendimize. Şöyle bir şey. Benim yayın aynısı ama sadece 3 delici var bunda. Benimkinde 5 vardı. Ayrıyeten 6 ve 7'sinde 400 EP, buzun gücü 15 var. Bu bizim işimizi fazlasıyla görüyor şu anda. Tek eksiğimiz kaldı şu anda. Yakutumuzu değiştirdiğimiz anda hiçbir sıkıntı çekmeyeceğiz. Çok rahat bir şekilde Hidra'yı keseceğiz. Zaten şu anda rahat bir şekilde kesiyoruz ama marka falan basıyoruz. Belki markaya ihtiyaç duymayacağım şu anda ama elimde fazla marka var. O yüzden marka basıyorum ben. Marka kısmını halledince ondan sonra full Hidra'ya gireceğiz ve diğer etkinliklere de bakabileceğiz. Onun yanında zaten bir tane şu anda okeylerimi kastığım bir tane çar yaptım. Okey kasıyorum onunla da. Hemen şöyle bir giriş yapalım. Hasarımızı test edelim. Nasıl bir hasara ulaştık bir görelim bakalım. Hidra'ya girecek arkadaşlar da hem bu hasarlarımızı görsün. Ona göre kendilerine yol çizsinler. Ama dediğim gibi yani ilk başta Hidra'ya solo değil de duo olarak sabit bir duo bulup onunla girmeleri daha öncesinde benim tercihim. Yani değilse sıkıntı yaşarlar diye düşünüyorum. Şimdi şurada simyamız vardı bir tane süresi az olan. Şunu bir unutmadan ekleyelim. Diğerlerinde sıkıntı yok zaten şu an, tamam. Zaten bunların sürelerini bayağı bir uzatacağım. Şöyle gelelim, saniyemizi sayacak zaten. Hatta biz dönüşelim. Dönüşüm küçük zehirli aldım. En sevdiğim örümcek bu. Şöyle artımızı da alalım bakalım. Hidramıza sonra direkt dalış yapacağız. Aslında bir markasız denesek mi? Markamız da yok şu anda. Olmazsa bir markasız deneriz, bakarız bir ne gibi bir hasar çıkacak. Sonrasında en son itemlerime tekrar bakarız. Burada önemli olan, tekrardan anlatayım ben. Şuradaki boss'umuza bir tane vurup ondan sonra diğer direği savunmak. Burada direğin canı şurada.
Önemli olan nokta zaten direği savunabilmek. Direkt patladı mı hidramız bitiyor. Şöyle şunları bir direğe vuranları alalım. Sonrasında boss'umuzu şöyle şu anda kritik delicimiz olmadan böyle bir hasar vuruyoruz. Normalde bu 80K'yı falan görüyor. Kritiğimiz, delicimiz tam oldu mu? Şimdi şunu da şöyle hemen şu direğimizi savunalım. Ben direği savunduktan sonra tekrar geleyim Hidra'ya gireceğimizi sizi bekletmemiş olurum. Evet, şimdi en can alıcı noktaya geldik. Neyse basalım ya. Şöyle marka falan hasarımızı beraber görelim. Buradan açtık. Neyse içeride basarız. Şöyle yerimizi alalım öncesinde. Her şeyimizi basalım. Hasarımız kaç olmuş? Oo, güzel. 60'larda çıkıyor genelde. Daha öncesinde 60'ları nadir görüyorduk. Hidra'ya bakalım. Hidra eriyor. Güzel. Yani bu hasarla çok rahat bir şekilde Hidra'mızı döneriz zaten. Önemli olan nokta bir de markasız denemek gerekiyor aslında. Markasız nasıl kesiyor? Bir de ona bakmak gerekiyor. Şöyle yapayım. Sonrasında olmazsa ben marka bittikten sonra tekrardan videoyu alayım. Bir de markasız bakalım hasarımıza kaç K. Şöyle ikinci kafaya geldik. Zaten direğin canını görüyorsunuz yani. Daha çeyrek can gitmiş. Bu çok güzel bir hasar. Tabi bu hasarlar yeterli mi? Yeterli aslında ama dediğim gibi Yakut'u da çevirebilirsek markayla falan uğraşmayız. Mesela Hidra'da başımıza aksilik geldiğinde normalde kesemiyorduk ama bu hasarla keseriz. Mesela devamlı stun atıyor bakın. Normalde bunu atmıyor ama böyle şeyler çok fark ettiriyor Hidra keserken. Mesela şimdi biraz fark ettirecek bize. Normalde %30'da kesmeyi düşünürken büyük ihtimal %20'de kestirecek bize. Şöyle geçelim bakalım bir.
Bakalım kaçta keseceğiz. Direğin canı kaçta olacak. Şimdi burada çeyrek cana geldiğinde birazdan çözme atacak. Onu da göstereyim size. Şöyle beraber bakalım. Şimdi eksiliyor. Şimdi attı. Aynen. Bakın gördüğünüz gibi. Şu anda çözmeyedik. Bunu da nasıl bilebiliriz? Şamana bakın. Şaman da şu anda kafasında çözme işareti var. %30'u gördük. Yine güzel kestik. Fena değil. %20'de kestik. Hasarımız güzel. Çok güzel oldu hatta. Şöyle hasarımızı Hidra'mızı tamamladık. Şimdi ben size tekrardan göstereyim itemleri. 41 ortalama. 3 delici. Ayrıyeten bunda 5 saniye buzun gücü var. 9'da saldırı hızı var. Hidra'da saldırı hızı çok önemli. Onun yanında zırhımızda şöyle 200 EP 5 saniye buzun gücünü al. Artı 18 tılsımımız var. Buz direnci 25'li. Saldırı değeri 30 var ama dönüşümde saldırı değeri hiçbir işe yaramıyor maalesef. Güç 12'li. Ayrıyeten 5 saniye buzun gücü. Patronlara beceri hasarı eksi 2'li bir tane titan kalkanımız var. Bunda 10 da blok var ayrıyeten. Şöyle bir tane de küpemiz var. Artı 9. 9 alırsanız güzel olur. Çünkü güç dönüşümde yarıyor biliyorsunuz. Bunun yanında şöyle 1500 EP 10 kritik. Ayrıyeten patronlara karşı saldırı hasarı 4 veren bir tane kolyemiz var. Güç 12, 5 hasar HP absorbesi veren bir tane şöyle bir şeyimiz var. Eldivenimiz pardon. Şöyle bir tane ruh kemerimiz var. Ayakkabımız, şöyle bir ayakkabımız var. 4 saniye buzun gücü, 1000 HP 10 kritik. Bu işimizi görüyor şu anda. Şöyle bir tane kostüm işimiz var. 10 kritik, 10 delici, 5 bayılma. Kritik yerine aslında ya da bayılma yerine 12 güç olsaydı bu daha çok güzel olurdu benim için. Saldırı 8 veren bir tane şöyle kaskımız var. Kostüm kaskımız. Onun yanı sıra art 9 Zodyak emilimli buz 4 veren düşük rütbe bir tane şeyimiz var, kuşağımız. Bunda da sadece titan kalkanı emdirilmiş. Güç 1, sersemlik 1 veren bir tane avramız var. Simyalarımızı zaten biliyoruz. Şöyle bir tane yakutumuz var, ortalama STR. Onun yanında bir tane Miko elmasımız var. Sadece tek beceri. Burada kritik direnci blok veren bir tane 10x'imiz var.
Safirimiz şöyle. Bundan absorbe falan alıyoruz. Bu da güzel oluyor. Ayrıyeten HP desteği veriyor bize. Şöyle bir tane, bunu önemsiz olarak düşünüyorum şu anda. Çünkü VS atmadığım için. Şöyle bir tane yeşimimiz var. Yani gördüğünüz gibi itemler, simyalarımız o kadar güzel değil. Bunları zamanla tabii ki değiştireceğiz. Bu silahımızı nasıl aldık? Benim 9 Zodiac'ı verdim. Üzerine yank verdim. O şekilde aldık. Yani şu anda gerçekten güzel oldu kombini. Hidra'da tam hidralık oldu karakterimiz. Onun dışında bastığımız şeyler zaten altın ayaz gücü özütü bastım. Bunun da yapılışını ilerleyen günlerde bir video yaparım. Onu da izleyebilirsiniz. Onun dışında söyleyebileceğim başka bir şey kalmadı sanırım. Neyse, karakteri alalım. Şamanımıza sandığımızı patlatalım tekrar. Arkadaşlar şimdi küpemizde şöyle iki kat eşya düşme altı var. Bunu kendim getirdim. Şöyle pazardan bir tane sadece 20 eşyalı bir tane bilezik aldım. Her seferinde bunu yeniliyorum. Bunu çıkarıp takıyorum. Ayrıyeten burada çift eldivenimiz var. Onun yanı sıra bir tane de taş eldiveni takıyorum. Şöyle vuruyorum her zaman. Arkamı dönüyorum. Sallıyorum yani, silah sallıyorum. Şu anda burayı tamamladık. Şöyle bir tane gördük bile. Onun yanı sıra 2 zihin taşı destelerini alalım. Şuradan süs taşını alalım. Çünkü zihin taşı desteleri birikti elimizde biraz. Yanında süs taşı yokmuş, almamışım. 2 tane sandığımız. Şöyle 3 sandığımız. Şöyle 4 sandığımız oldu. Doğru mudur? Aynen doğrudur. 4 sandık. Burada göremediğim. Şöyle şunları toplayalım. Bakalım. Aa, pardon. Vakit doldu. Arkadaşlar onun yanı sıra ben kendime şöyle bir karakter yaptım. Zaten 61 level yan karakteri vardı. Kendime şöyle bir karakter yaptım. Silah 14 element var. Ayrıyeten 30 ortalama, 10 kritik, 3 delicisi var. Şöyle bir zırhım var. 1000 EP 15 ateş. Şöyle bir kask aldım. Sadece idarelik bunlar zaten. İlk başta bu şekilde başlamak için. Şöyle bir tılsım var. Onun yanında şöyle bir kalkanımız var. Küpemiz 20 eşyalı. Kolyemiz zaten ateş veren bir kolye. Bileziğimiz 15 ateşli.
Ayakkabımız da şöyle bir ateş özelliği veren ayakkabı. Bu kadar yani. Üzerimizde hiçbir şekilde simyamız falan bir şeyimiz yok. Ben bu şekilde geliyorum. Hidramı attıktan sonra mesela dün 109 tane ay ışığı düşürmüşüm. Geliyorum böyle pelerinimi basıyorum. Burada kart setlerimiz oluyor. Yumurtalarımız birikiyor. Yeşil iksirimizi kendimiz yapıyoruz misal. 7 tane sandığımız olmuş bile. Her zaman Hidra'dan çıkışta da bu şekilde yapmaya çalışıyorum. Genelde kalabalık oluyor ama boş odalar oluyor illaki. Orada da pelerin atıp direkt kart set kasıyoruz bu şekilde. Çünkü geçen hafta denediğimde kaç won gitmişti? 8 won gitti. Ondan önceki denediğimizde de yaklaşık olarak bir 20 won'u gördük. Yani 20 won zarar ettik. Onu da o şekilde yaptık. Bakalım. Şimdi şurada bir tane daha pelerin atalım. Görün istiyorum. Pelerinimizi attık zaten. Pelerini 1'e basıyoruz. Hız iksirini de 2'ye atıyoruz. Seri olması açısından. Şansımıza hiç okey seti düşmüyor. Normalde akardı ama bir tane aldık. Video olduğu için tabii ki. Videoda nedense pek düşmüyor böyle. İki tane mi aldık? Tamam. Şöyle bir tane de öfkemizi basalım. Hemen gidelim. Ben böyle karışık bir şekilde boş olan yerlerde pelerin atıyorum. Okeyimizi de en azından masrafsız bir şekilde kendimiz çıkarmış oluyoruz. Hem ETP görevlerini de tamamlıyorum bu karakterle. Bakın tamamladım. Birazdan ineceğim mesela Ninja'mın süresini uzatacağım. Simyaların. Değilse enderleri falan basıyoruz. Daha kötü oluyor. 2 tane, 3 tane. Yani bu tarzda yapıyorum ben Hidra'yı. Hidra yapmak isteyenler olursa, yani tekrardan söylüyorum. İster oyundan, ister buradan ulaşın bana. Discord üzerinden yardımcı olurum. Yani konuşuruz, muhabbet ederiz. Söyleyebileceklerim bu kadar. Başka söylenecek bir şey yok sanırım. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna, abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.